Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bütün öğünlerde severek yiyeceğiniz sebzeli bir tarifim var. E, bu tarifi tavada çok kolay bir şekilde hazırladım arkadaşlar. Nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. İyi seyirler diliyorum. Sebzelerimi güzelce yıkadım. bir adet kabak, bir adet kırmızı kapya biber, bir adet patates, iki adet havuç, yeşil biberi sonradan çıkarttım arkadaşlar. Ve bunları şu şekilde ince ince uzun bir şekilde doğradım. Videomu uzatmamak için doğrama kısmını çekmedim arkadaşlar. Tavanın içine yağlı kağıdı güzelce kestim, serdim ve içine biraz da ayçiçek yağı sürdüm. Havuçlarımı tavanın içine aralıklı bir şekilde diziyorum. Kızartmayla ya da fırınla uğraşmak istemiyorsanız bu şekilde tavada hazırlayabilirsiniz. Tabanı kalın bir tava kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Altına yağlı kağıt serdiğimiz için çelik tavada da yapabilirsiniz. Önemli olan tavamızın tabanı kalın olsun ki e, sebzelerimiz güzel bir şekilde pişsin ve alt kısımda olanlar yanmasın. Komşumun yaptığı bir tarif arkadaşlar. Günlerde yapıp bunu hazırlayıp getiriyor. İnanın masada da gayet şık duruyor. Yemesi de çok güzel. İsterseniz üzerine yoğurt dökebilirsiniz. İsterseniz çayla, ketçap, mayonezle istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Kahvaltılarda yapabilirsiniz. Akşam yemeklerinde de olur. Yanına bir çorba, pilav ya da makarna gayet lezzetli olacaktır. Kasemin içine yarım tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ve çay kaşığın ucuyla karabiber ve bir çay kaşığı kadar tuz, üzerine biraz zeytinyağı, biraz ayçiçek yağı ekleyip güzelce karıştırıp sebzelerimin üzerine gezdiriyorum. İsterseniz sadece tuz ve ayçiçek yağını karıştırıp üzerine dökebilirsiniz. Ben biraz baharatlı sevdiğim için bu şekilde hazırladım. Çok güzel bir renk ve lezzet veriyor. Bu şekilde üzerine gezdiriyorum. İsterseniz altındaki yağlı kağıdı iki kat kullanabilirsiniz. Yağımı ve baharatlarımı sebzelerin her tarafına güzelce gezdiriyorum. Tavamı ocağa alıp ocağımı yakıyorum ve altına yakar yakmaz hemen kısıyorum. En sonda kısalım. Ağzını da kapatıyorum kapakla ve bu şekilde ben dakika tuttum. Tam elli dakikada kısık ateşte e, pişirdim. Benim elli dakika biraz fazla oldu. Siz kırk dakikada yapabilirsiniz arkadaşlar. İnanın içindeki sebzeler lokum gibi oluyor. Biraz altı fazla kızarmış.
Ocağın orta gözünde en sonda kıstım. Kısık ateşte bu şekilde pişirdim. İsterseniz açtığınız yöne doğru en kısık bir şekilde kısabilirsiniz. Ve tabağımın içine ters çevirip üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. Bu şekilde yağlı kağıdı birden kaldırmayın. Yağladığımız halde biraz tutma olabiliyor. Evet, sebzelerim servise hazır. Şimdi bu sıcaklarda kızartma yemek istemeyenler için gayet lezzetli ve gayet kolay bir tarif. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.